Merhaba arkadaşlar, 9. sorudayız. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Türkçülük düşüncesinin önde gelen isimlerinden olan sanatçı, siyasi kimliğiyle tanınmaktadır. İkinci Meşrutiyet öncesinde Türkçülük fikirlerinden dolayı Paris'e kaçmış, İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ise yurda dönmüştür. Milli mücadele başlayınca Anadolu'ya geçip Kurtuluş Savaşı'na destek vermiştir. Yazarın en önemli yapıtı Türkçülüğü ilk defa sistematik olarak ele alan Üç Tarzı Siyaset adlı eseridir. Bu sanatçımız Yusuf Akçura'dır arkadaşlar. Cevabımız D seçeneği oluyor. Ama seçeneklerde hani bize kafamız karışsın diye Ziya Gökalp ve Mehmet Emin Yurdakul'u da vermiş. Ziya Gökalp Türkçülüğü sistemleştiren ilk kişidir arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Sistematik olarak ele alan, sistemleştirmekten bahsetmiyor. Ama Ziya Gökalp sistemleştirmiştir. Mehmet Emin Yurdakulu ise Türkçülüğü şiir alanında bir sanat dalı haline getirmiştir. O yüzden cevabımız Yusuf Akçura D seçeneği oluyor.